Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yaralanan madencilerimize de acil şifalar diliyorum. I had said for the condolences for the miners.
Önce The Bodrum Cup'ın açılışında bu organizasyonu yapma gerekçemiz olarak şöyle demiştim.
The thing that I had stated for the before 34 years ago, the thing that I had stated for the funding of Bodrum Cup, I have said.
Denizi, doğayı kullanmayan, sevmeyen hiçbir nesil doğamızı, denizlerimizi koruyamaz.
Station Committee, Erman Aral, Süleyman Uysal and his friends.
Zaman zaman etkinlikler yapıyoruz, bir sürü toplantılar falan ama asıl oraya değer katan oranın katılımcıları, oraya katılan yürekten gönülden buna inanan yarışçılar. Onları da kutluyoruz.
What makes Bodrum Cup?
Ondan sonra bugün Bodrum Cup'ın başlangıç kampanasını çalacağız. Bu katılımcılar açısından değişik, farklı tecrübeler, farklı kazanımlar sağlasa da biz yöneticiler olaya farklı açılardan bakıyoruz. O da şu ki, yapılan her organizasyonda bir mesaj vermeyi, bir kazanım elde etmeyi arzularız. Bu sadece bir yarış değil, yarışın çok daha ötesinde bir anlam ifade ediyor bizim için. Gençlerle yaşların buluştuğu, denizle karanın buluştuğu, yarışmacılarla seyredenlerin buluştuğu, doğayla çevrenin buluştuğu bir yarış. Aslında yarış değil, adı yarış.
Evet, hazır mısınız? Are you ready?
Ready?
One, two, three. Bodrum Cup başlıyor.
It's the Bodrum Cup of the year.
Vira Bismillah.